Gençler, özellikle de üniversiteliler yurt dışına gitmenin yollarını arıyor.
Kim gidiyormuş? Kimse gitmiyor yani. Ha giden varsa da ben bilmiyorum.
Okulla Erasmus'la gideceğim ben. Öğrenciyim.
Gitsen ne olacak Avrupa'da?
Akademik olarak hayalin nedir?
Ben e, Almanya Köln Üniversitesi'nde okumak istiyorum. E, tıp okumak istiyorum. Ondan sonra da belki Alman vatandaşı olurum.
Ah, <laughs> hayır. <laughs>
Vallahi köye giderdim, üçte inek alırdım asgari ücretle. Geçinmeye çalışırdım.
Dünya alem herkese merhaba. Frankfurt'tayız. Goethe Üniversitesi'nin tam önündeyiz. Almanya'da eğitim almak, burada öğrenci olmak Türkiye'de pek çok öğrencinin hayali. Aslında Almanya'da öğrenci olmak öyle sanıldığı kadar zor değil. Bu yayınımızda Almanya'da kolay yoldan nasıl öğrenci olabileceğinizi ve bir yandan okurken bir yandan da nasıl çalışabileceğinizi anlatacağım. Eğer puanınız iyi bir devlet üniversitesinde okumaya yetmiyorsa ya da bir apartman üniversitesinde okumak istemiyorsanız aynı masrafla, hatta masrafsız Almanya'da dünyanın ilk beş yüz üniversitesine giren, her tarafta denkliği olan kaliteli bir üniversitede okuyabilirsiniz. Nasıl mı? Hazırsanız başlayalım. Daha fazla içerik için videomuzu beğenip yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Almanya'da lisans eğitimi almak için gerekli olan şartları üç başlık altında toplayabiliriz. Birincisi akademik yeterlilik, ikincisi finansal yeterlilik, üçüncüsü dil yeterliliği. Öncelikle Almanya'da bir üniversiteye başvurmak için Türkiye'de üniversite sınavına girip dört yıllık bir üniversiteye yerleşmeniz gerekiyor. Akademik olarak bu yeterli. Okumanıza gerek yok. Sadece yerleşmiş olmanız yeterli. Almanya'da kabul almanız durumunda Türkiye'de kazandığınız bölümü ya da ona muadil bir bölümü burada okuyabilirsiniz. İkinci olarak eğitiminiz sırasında Almanya'da bir yıl yaşamak için yeterli paranız olduğunu kanıtlamanız lazım. Almanya'da sosyal devlet olmanın bir gereği olarak eğitim ücretsiz. Fakat burada konaklama, gıda, sigorta vesaire geçiminizi sağlayabileceğinize dair bankada belli miktarda paranızın olması gerekiyor. iki bin yirmi iki itibariyle bir öğrencinin aylık ihtiyacı sekiz yüz altmış bir avro. Bu para hesaplanınca yıllık on bin üç yüz otuz iki avroya tekabül ediyor. Yani Türkiye'de bir üniversiteyi kazandınız ve eğitim yoluyla Almanya'ya geleceksiniz. İkinci adım olarak hesabınızda on bin üç yüz otuz iki avro para olması lazım. Ve bu paraya geçim masraflarınız için bloka konulacaktır. Bu para sizin paranız. Her ay harcamalarınız için gerekli sekiz yüz altmış bir avroyu kullanabileceksiniz. Tabii iş bu iki aşamayla sınırlı değil. Bir de üçüncü olarak dil meselesi var. Doğrudan eğitime başlayabilmeniz için yeterli düzeyde Almancanızın olması lazım. Çoğu üniversitede C bir düzeyinde Almanca şartı var. Almanca düzeyi üniversiteden üniversiteye değişebiliyor. B iki seviyesinde de kabul edenler var.
Peki gelelim kritik soruya. Diyelim ki hiç Almancanız yok. O zaman ne olacak? Hemen umutsuzluğa kapılmayın. Şartlı olarak kabul alan üniversiteler var. Bu üniversitelerde ilk yıl Almanca yeterli kursları alıp sonra çok rahatlıkla üniversitenize devam edebilirsiniz. Almanya'da üç tür üniversite seçeneği var. Akademik eğitimler için öğrenci yetiştiren üniversiteler, sanat yüksekokulları ve meslek yüksekokulları. Eğer hemen hayata atılıp para kazanmak istiyorsanız son ikisini tercih etmeniz daha avantajlı. Almanya'da Türkiye'den farklı olarak üniversite eğitimi üç yıl sürüyor. Ve Almanya'dan alacağınız bir diplomanın Türkiye dahil dünyanın her yerinde denkliği var. Almanya'da özel üniversiteler de var. Yaklaşık yüzde beşlik bir öğrenci kesimi bu özel üniversitelere gidiyor. Çok tercih edilmiyor yani. Daha önce de söylediğim gibi Almanya'da eğitim ücretsiz. Sadece bazı üniversitelerde cüzi miktarda iki yüz ile beş yüz avro arası bir dönem harcı olabiliyor. Çoğu eyalette öğrenciler için güzel uygulamalar var. Toplu taşımanın ücretsiz olması, kantin ve benzeri gibi alanlarda indirimler olması gibi. Ayrıca şimdi buraya fokuslanmanızı istiyorum. Almanya'da üniversite okurken belli bir saate kadar çalışma ve para kazanma imkanı da var. Bu uygulama mini job diye adlandırılıyor. Yani öğrenciler haftada on saat küçük işlerde çalışarak aylık en az beş yüz avro kazanabiliyorlar. Almanya'ya öğrenci vizesiyle geldiyseniz yılda yüz yirmi tam ya da iki yüz kırk yarım gün çalışma izniniz var. Yani burada öğrenciliğin yanında okulunuzu etkilemeyecek şekilde küçük işlerde çalışarak öğrencilik masraflarınızı çıkarmanız da mümkün. Mini job alanlarında kasiyer, posta dağıtımı, raf dizimi gibi çok değişik alanlarda çalışabiliyorsunuz. İş bulamama gibi bir sorununuz yok. Kısaca okurken küçük bir işte çalışarak, biraz da iktisatlı yaşayarak, bloke olmuş paranıza hiç dokunmadan ve ailenizden destek almadan Almanya'da üniversite okuyup bitirebilirsiniz. Goethe Üniversitesi'nin kantinindeyiz. Tam da bahsettiğimiz gibi Türkiye'den buraya üniversite okumaya gelmiş Orbay'la beraberiz. Orbay merhaba.
Merhabalar.
Peki bu Almanya'ya gelme sürecini bize özetleyebilir misin?
Ee, tabii yani e, Almanya'da okuyabilmek için herhangi bir üniversiteye yerleşmeniz yeterli. Ee, ikinci olarak aylık e, sekiz yüz altmış bir euro e, bloke olacak şekilde bir banka hesabı e, açmanız gerekiyor. E, on iki aylık. E, üçüncü olarak bu dil öğrenmeniz gerekiyor tabii ki. C bir seviyesinde dil e, isteniyor. Bunun bir kısmını isterseniz Türkiye'de de yapabilirsiniz ama e, buraya geldiğinizde de e, sıfırdan e, C bire kadar e, dil kursu veren özel kurumlar, hatta e, bildiğimiz üniversitelerin kendi kursları da var.
Peki A bir veya B bir ile vizenizi alıp buraya geldikten sonra burada C bir seviyesine nasıl çıkıyorsun?
Burada bir dil kursu süreci başlıyor. Zaten e, sizin aldığınız vize öğrenci vizesi değil, öğrenci adayı vizesi veya dil kursu vizesi oluyor. Bu iki e, vizeden birini almış oluyorsunuz. Bir altı yedi ay bu kursa e, gidiyorsunuz. Haftalıkta on sekiz yirmi saat arasında olması gerekiyor bu kursların. Bunu yaptığınız zaman altı yedi ay sonunda birazcık da fazla çalışırsanız C bir alınabilir. İnternetteki bazı platformlardan özel kurs aldım. Sıfırdan B bire kadar götürüyor. Böyle dersler aldım.
Ne kadar sürdü mesela B bire kadar çıkışınız?
Bir B bire kadar çıkmam yaklaşık üç dört ay sürdü diyebilirim. B bir aldıktan sonra da zaten vizeyi kesinlikle alabilirsiniz diyebilirim yani. Hiç şüphe etmenize gerek yok.
Türkiye'den bir öğrenci buraya geldiği vakit ailesinden muhtaç olmadan okuyabilir mi?
Öğrenci adayı vizesiyle gelen birisi burada on saat çalışabiliyor haftalık ve eline beş yüz euro geçebiliyor. Mini job diyoruz biz bunlara. Bunları araştırabilirsiniz kendinizi finanse etmek için. Onun dışında C biri aldığınız zaman artık öğrenci profiline girmiş oluyorsunuz. Ve bu da size artık çalışma imkanlarının hepsini açıyor. Öğrenci olduktan sonra işler zaten birazcık daha kolaylaşıyor.
Peki burs imkanları var mı?
Burs imkanları da e, mevcut. E, hatta e, ben araştırmıştım. sekiz dokuz farklı e, burs alabilme e, imkanı var. Farklı farklı enstitülerden. E, hatta D A A D diye bir kurum var. Türkiye'de T E V'le e, bir işbirliğinde. E, yüksek lisans yapan öğrenciler için, yüksek lisans veya exchange yapan öğrenciler için e, aylık yedi yüz sekiz yüz euro e, yardım yapıyorlar. Masrafların büyük kısmı burada e, aslında kiraya gidiyor tabii ki. E, onun dışında hayat e, ucuz diyebilirim burada. Hani marketlere, e, hani videolarda hep görüyorsunuzdur. E, Almanya'da şu marketteyim, e, bir haneli rakamlara neler neler aldım diye videolar var hep. Doğru, <laughs> hani burada gerçekten öyle. E, masraflarım çok fazla değil. E, ama bir hesapladığım zaman kiraya ben burada bir e, paylaşımlı evde kalıyorum. üç yüz elli euro veriyorum aylık. E, Ve bunun tabii hani interneti oluyor, e, telefon faturası oluyor. Onun dışında e, aylık böyle belli giderler oluyor. Bunun bunları topladığımda eve e, dört yüz veriyorum diyebiliriz. Onun dışında e, yüz yüz elli euro ile de kendim cep harçlığı olarak kullanıyorum yani kendim.
Yeterli oluyor yani. beş yüz beş yüz elli euro burada geçinmek için yeterli oluyor.
Yeterli oluyor. Burada geçinmek için yeterli.
O zaman şöyle bir şey çıkıyor. Eğer birisi gelip buraya öğrenci olarak bir mini job'da çalışırsa beş yüz euro zaten kazanmış oluyor. Bu da onun burada geçinmesi için yeterli oluyor.
Hı hı. Evet.
Blok olan parasına hiç dokunmadan burada hayatını devam ettirebilir.
Devam ettirebilir.
Ha, çok güzel. Peki Türkiye'de yurt dışında okumak isteyen, özellikle Almanya'da okumak isteyen öğrencilere ne demek istersin arkadaşlarına?
Aa, Almanca çalışmaya başlayın.
O da güzel. Geldiğine pişmanlık duydun mu hiç?
Kesinlikle. Hiç duymadım. Ee, buraya geldiğimde dedim ki evet, yani tamamdır dedim. Hayalimi tamamladım dedim yani. Ee, çünkü bambaşka bir yer. Yani Avrupa olduğunu hissediyorsunuz burada.
Almanya'da en çok hoşuna giden şey ne oldu?
Bisiklet diyebilirim. Ee, herkes her yere bisikletle gidebiliyor.
Peki en zorlandığın şey ne oldu?
En zorlandığım şey Almanca'nın dışında. Ee, en zorlandığım şey Almanca'nın dışında bir şey yok herhalde ya.
<laughs> Peki Almanca mesela en çok hoşuna giden kelime ne oldu? Öyle sorayım.
Ee, ya bu Al- Almanlar e, kelimeleri alıp birleştirmeyi çok seviyorlar ve yeni bir kelime yapmış oluyorlar. Ee, bir dizide de ben şöyle bir kelimeye rastlamıştım. Lebenslange Schicksalsschatz. Tek bir kelime bu. Ee, hayat arkadaşı, e, hani kader arkadaşı, sevgili gibi bir anlamı var. Ee, bu kadar uzun olması da hani e, insanların ilgisini çekiyor. Benim de çok hoşuma gitmişti bu kelime.
Türkiye'den yeni jenerasyondan gelip burada dil okuyup, hatta onun ötesinde üniversite okuyup o şekilde topluma karışan Türkler aslında Almanlardaki o Türk algısını da değiştiriyor, güzelleştiriyor yani.
Türk algısını hem değiştirecek hem güzelleştirecek. Ee, onlara nasıl insanlar olduğumuzu göstermemiz için de e, iyi bir fırsat. Yani şu an e, bizim jenerasyonun buralara gelmek istemesi.
Peki Orbay, çok teşekkür ederim. Çok güzel bilgiler verdin.
Rica ederim.
Umarım bu bilgileri Türkiye'deki yurt dışında okumak isteyen öğrenciler de izlerler. Onlar için de güzel bir fırsat olur. Yurt dışında özellikle Almanya'da üniversite okumayla ilgili gelip yerinde bizzat Frankfurt'ta tespitte bulunduk. Görünen o ki Almanya'da üniversite okumak hiç de zor değil.
Evet arkadaşlar, Türk öğrenciler için Almanya'da bedava üniversite okumanın en kolay yolunu anlattık kısaca. Almanya'dan ve Avrupa'dan yayınlarımız devam edecek. Bizi takip etmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.